Bir oyunların böylesi der ki karşınızdayım. Çok seviliyorsunuz ve iyi ki varsınız dostlar. 2000 abone yolculuğumuza lütfen destek olmak için abone olmayı unutmayın ve like atarsanız sevinirim. Greg'in çiftlik etkinliğine konu alacağız abi. Ayın 22'sine kadar her gün ücretsiz hediye verecekmiş. Biz de ne yapalım artık bu günlük hediyelerden faydalanalım diye düşünüyorum. Hemen katıl dedim abicim ve gidelim bakalım neler neler verecek. Şimdi gördüğünüz gibi enteresan böyle değişik bir dekorasyona gitmiş Greg amcamız. Vallahi bu dekorasyonun çok güzel olmuş. Bambaşka bir şey vermişler. Greg amcanın çiftliği Luna Park'a benzemiş abi. Bu ne böyle? Her yer rengarenk yahu. Abicim ya şunun şirinine bakın, çok güzel şeyler gelmiş. Bunların sesleri çıkın bilmiyorum. Biraz sesi açtım. Abi şu dekorasyon mesela kampın, çadırın böyle baloncuklar falan çıkıyor. Şu koyuncağızın duruşuna bak abi. Böyle bir şey olabilir mi ya? Çok güzel olmuş. Başka ne gibi değişik şeyler yapmış abi? Şu ineğin şu duruşuna bak ya. Bir de balon yani bu. Pastanın şu duruşuna bak. Çok güzel bir çiftlik olmuş. Abi çok iyi ya. Evet, en çok şu hoşuma gitti. Oo abi buradaki balon çok hoşuma gitti ya. Şuna bak. Harbiden çok iyi. Neyse. Gördünüz abi, Greg amcanın çiftliğini beğendiyseniz yorumlarda düşüncenizi belirtmeyi unutmayın. Şimdi gelelim biz kutumuzu falan alalım ya. Harbiden alalım abicim ya. Evet, birinci kutudan başlamak istiyorum. Birinci kutumuz neredeymiş? Buradaymış. Birinci kutumu aldım ve 5 tane elmas verdi. Allah bereket versin. İkinci kutumuzu bulalım abicim. İkinci kutumuz nerede? Allah Allah. İkinci kutumuz nerede? Burada para denen bir şey var. İkinci kutumuz da buradaymış ve buradan da bir tane gadget verdi. Abi güçlendirici verdi. Gadget diyorum ya. Brawl Stars'tan bir alışkanlık var nedense. Evet, şu anda yok. Neyse biz gelelim artık buradan ödülümüzlerimi. Şöyle Greg'in o meşhur bize yardım paketlerini alalım ve geri dönelim. Greg amcanın çiftliği çok güzel olmuş. Ben çok beğendim. Abi şuradan şöyle şunları toplayarak başlıyorum. Hop topla abicim, topla topla topla. Mük ya mük. Buradan bir ödül aldık. Çarkıfeleği çevirelim. Çarkıfeleği çevirmeden başlamayacağım tabii ki. Her zaman gibi çarkıfelek çevrilmesi gerek. Günün ikinci videosu ne düşünüyorsunuz? Ne düşünüyorsunuz? Yorumlara kısmına yazmayı unutmayın. Günün birinci videosu da Brawl Stars ve Hay Day ile karışım bir video geldi. Onu da izlemek isterseniz hemen katla kısmından şu anda çıkan yerden izleyebilirsiniz. Gece durdursaydın keşke abi ya. Çok boş bir şey durdurdun ya. Yani Supercell niye böyle yapıyorsun arkadaşım ya? Oo yani ayıp ettin abicim ya. Ayıp ettin beni, kaybettin hesabı. Evet, buradan şöyle şunu alalım. Ablamız ne istiyor? Ablamıza hadi mısırımızı verelim. Ferimpes'ten bir görev tamamladık. Ferimpes arada bize iyilik yapabiliyor. Şunların domuzların yemlerini falan toplayalım. Hop.
Şöyle de şunların yemlerini veriyorum abi. İneklerin yemleri de var tabii ki. Bunları da almak için hemen şöyle bir topluyorum. Evet, yerimiz doldu sanırım. Yemlerini de verelim. Bayağı bir yemşesi var. Oğlum kafayı yeme lütfen, kafayı yeme. Tamam, kafayı yemezsen sevinirim tabii ki. Güzel. Güzel. Daha hala var mı lan? Aa, varmış. Okey. Bunları da toplayalım. Allah bereket versin. Evet, koyunların yünlerini de alalım. Oğlum yüne bayağı ihtiyacımız vardı. Bu çok işimize yarayacak. Neden? Çünkü yün yapmak için bayağı bir bekliyorduk. Artık yünümüzü kolay bir şekilde yapabiliriz. Evet, buradan şöyle peynirleri meynirleri aldım gitti. Buradan keçi peyniri yapamıyorum ama normal peynir ve krema peyniri yapabilirim. Hop. Yaparım abi. Buradan bir omlet yapabiliyorduk. Evet, omleti alalım. Tavukların yumurtası var mıydı ya? Ulan tavukların yumurtası varmış. Ben de diyorum. Bir şey eksik ama ne? Evet. Buradan şöyle bir bu kötü oldu. Neyse, şunu bir alalım ve 43 seviyenin eşiğine, ilk seviyesinin eşiğine ulaşmış olduk. Bu arada bizim burada küçük bir bahçemiz vardı. Küçük bir bahçe niyetine kurduğum yer duruyor. Buraya ayrıca bir kakao ağacı falan ekmişim. Neyse, bunları toplayalım gitsin. Hadi testeremiz de varken keselim gitsin abicim ya harbiden. Ne uğraşacaksın ya bu tür şeylerle falan diyormuşum. Soya fasulyesi elimizde çok birikmiş ya. Harbiden çok birikmiş. Neyse, harcamadan önce geliyorum. Yemliklerden yine yemlerimizi seri bir seri bir şekilde yapmak istiyorum. Tavuk yemlerine ihtiyacımız vardı. Bayağı bir tavuktan ne yapabiliyorsak yapalım. Domuz yemi yapacağım. Hop, kafayı yeme lütfen, kafayı yeme. Okey, yemleri hallettik. Arkadaşım kafayı yeme lütfen. Şöyle şunları topla. Şunları bir tane vişne suyu, bir tane bu, bir tane de bu. Allah bereket versin. Çok iyi oldu. Buradan bir bal yapabiliyoruz. Balımızı alalım. Artık buradan pastırma omlet haliyle yapabiliyoruz. O yüzden bol bol yaptım gitti. Pankek yapamıyoruz. Bunu yapamıyoruz. Evet, bunu yapabiliyormuşuz. İşimizi görür. Şunları şöyle toplayalım. Oo, burada bayağı bir doluymuş ha. Tamam. Görevleri. Bir tane gemi görevi yapalım gitsin. 224'lük XP XP'dir dedim. Verdim gitti. Şunların sütlerini toplayalım. Okey, bir tane de balta verdi. Allah bereket versin. Evet. Şunların hemen yemlerini verelim. Hop. Sen gel. Oo, buradan bayağı bol bol varmış. Kullan gitsin abicim. Hazır bunlar varken verelim yemlerini. Mükemmel oldu ya. Gayet güzel video. Şunları da aldım. Bize yumurta lazım.
Yapalım.
Yumurta bulursak. Gelelim. Turtanın fırını nerede? Turta fırınında. Bir saniye. Aynen şundan yapalım. Hop. Bol bol var. Elimizde buğday niye bitiyor? Buğday, buğday. Buğday yine ara bitiyor. Zaman böyle geçiyor. Şöyle bir aldım. Benden önce nasıl alabiliyorsun arkadaşım?
Benden önce nasıl alabiliyorsun bilmiyorum ama işimi zorlaştırdın ya. Neyse buradan alalım. Bu taraftan alalım. Şöyle iki tane aldım. Geri dön. Hop buradan aldım. Geri döndüm ve geliyorum. Buradan hemen şöyle bir pastırmalı turtadan da yapalım ve artık videomuzun daha sonuna geliyorum. Bir dakika, yapmadan önce de şuradan iki tane de bir tane çilek, bir tane de çilek dondurma yaptım ve videomuzun daha sonuna geldik. Böyle bir kısa video çekmek istedim. Eminim beğenmişsinizdir. Günün ikinci videosu olarak geldi. Haydi bakalım başka bir oyunların böyle videosuna görüşmek üzere.